Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugünkü serimizin adı Vegas Gangster'i serbest dolaşma. Evet, hemen serbest dolaşmayla başlamak istedim. Çünkü ben görevlerde ilerledim. Mal gibi aklıma gelmedi bundan seri yapmak. Görevlerde çok oyun kastı. Neyse, hatta birinci bölüm bitirmek üzereyim. Neyse, şimdi bugün paraşütle atlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Bir sus ya. Bugün eğleneceğiz mi bakalım, paraşüt nasıl olacak. Serbest takılma yapacağız. Yazın arkadaşlar, yazın bilgisayarımı kurmayı düşünüyorum. Bilgisayarımı kurunca bu arada cumartesi veya pazar diyor. Ya arkadaşım niye kasıyorsun? Yeni kulaklık gelecek. Yeni kulaklıkla acayip güzel videolar, mikrofonunu falan alacağım. Mikrofon olmayınca video güzel olmuyor. Şimdi daha yolunu ben bayağı bir çıktım. Abi çok kasıyor. Sizde görünmüyor olabilir belki ama bende acayip kasıyor. Aha. Bilmiyorum sizde de görünüyor mu? İnşallah kastığı görünmüyordur. Ben oynuyorum, oynayamıyorum şu an oyunu. Dediğim ve gitti. Yine düzeldi. Böyle bugün barajdan atlayacağız. Uber barajından atlayacağız. Las Vegas'taki barajdan. Ben böyle bayağı oynadım bu oyunu. Hatta bayağı silah falan aldım. Geliştim bu oyunda. Oyunu silip baştan yükleyeceğim. Sıfırlayacağım. Devam edeceğiz. Ya bak. Şimdi diyeceğim bir şey. Görevlerimi bile açtım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Acayip bir şekilde tuvaletim vardı. O yüzden sesim çıkmıyordu. Vallahi rahatladım. Vallahi billahi rahatladım. Oh be. Heh. Baraja da geldik. Oha. Şimdi abi sen gel bir şuraya.
Ne oluyor lan? Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. Ve anam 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 atlayamadık. Başarısız atlayış. Başarısız. Tam bir malım. Ben bir malım. Evet, fail. Bu videonun adını buldum. Fail. Ve 17 milyarım gitti. Ne oluyor? Markete girdim. Neyse. Abi bu ne ya? Neyse bir askeriyeye gidelim. Oradan helikopterle atlayalım. Neyse hiç yoktan etrafı göstermiş olurum. Oyunu oynamak isteyen spoiler olsun. Yani neyse. Hadi hiç mi araba geçmez buradan? Hah dur dur dur. Bu arabaya silah sıkmak istemiyorum. Bu ezip geçiyor. Hiç acıması yok bu arabayı kullananların. Yalnız hep böyle. Hep. Ne zaman bu arabaya sıksam ezip geçiyor. Şöyle gidelim. Video çok kısa olacak gibime geldiği için o yüzden askeriyeye gidiyordum. Yoksa başka bir bölüme bırakacaktım bu askeriyeyi. Atlayışı yapamadık ya. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Videoyu kesebilirim. Bırakabilirim buralarda. Hemen gitmek istiyorum. Geldik. Radyoyu da susturamıyorum. Oha ne yaptım lan? Yaptım. Oyun kasıyor. Lan kasma. Heh. Arkadaşlar 5 yıldız olduk. 5 yıldızı aramıyorum. Ve şimdi tanklar çıkacak ve helikopter yok. Şansa bak. Ben ne zaman gelsem helikopter oluyordu. Şimdi yok. Şimdi kaçmamız lazım. Arkadaşlar ben de acayip bir şekilde kasıyorum. Şöyle biraz kaçacağım. Her füze düştüğünde ben acayip bir şekilde kaçıyorum. Şöyle bir savaşalım. Fantastik.
Oha. Hadi neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Zaten benim işim var. Gece saat kaç? 10. 10.30 geceleri. Neyse, kendinize iyi bakın. Bye.